Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar hazırsanız eğer bugün bir sürprizle başlıyoruz. Rüya dolap kapakları neden açık ya şu anda? Bugün bir sürpriz yapacağım. Hazırsanız hızlıca size sürprizi anlatıyorum. Biraz da heyecanlıyım, kimseye yakalanmamaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar ee, Tubilere gideceğiz. Rüzgar'ın sürpriz doğum günü hazırladılar. Rüzgar'ı oraya götüreceğiz ama Rüzgar'a ne diyeceğiz tabii ki de. Doğum gününü bu sene bu, birkaç gün sonra kutlayacağız dedik ona. Pazar günü kutlayacağımızı zannediyor ama aslında kutlama bugün olacak. Şimdi gideceğiz. Onlara diyeceğim ki kuzenlerle buluşuyoruz, çekeceğiz. Bu arada Rüzgar'ın doğum gününü kutlayan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı tek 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 okuyacağım. Hiç merak etmeyin. Şimdi gidiyorum onlarla birlikte. Yepyeni bir video başlıyormuş gibi yapacağız. Ben de kuzenlerle buluşma. Ben şeyi çok merak ediyorum. Konsepti arkadaşlar ben söyledim. Çünkü Rüzgar'ın son zamanlarda çok sevdiği bir tane e, film var. Bilenler vardır mutlaka diye düşünüyorum. Şimşek McQueen. Gerçekten çok seviyor. E, dedim ki böyle olsun falan filan, her şeyi konuştuk Tuğba'yla, bütün organizasyonu yaptık ama Rüzgar'ın hiç ruhu bile duymadı. Şimdi onu böyle gördüğündeki yüz ifadesi, mutluluğunu çok merak ediyorum. Çok heyecanlıyım. Yani anlatamam şu an heyecanımı size. Hazırsanız o zaman çıkalım. Önce videoyu başlatayım onlarla beraber yalancıktan videoya, sonra da çıkalım yola. Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz Rüzgar?
Arkadaşlar bugün kuzenlerle buluşuyoruz. Tubi, Efe, Emir, Ben Derya,
<laughs> Gülhan teyze.
Gülen teyze ve Ömer amca. Ve Tubi.
Ömer, Ömer amcam bugün yok. Ömer amcan akşam gelir belki, biz bir...
Tubi.
Ve Tubi, Tubi, Tubi.
Tubi de.
En sevdiğin galiba senin bu tayfada Tubi.
Ya.
Kim en sevdiğin? Hepsi diyecek şimdi.
Emir ve Efe.
Emir ve Efe bestin mi? Normaldir annem. Kuzenin o senin. Benim bestim kim mesela? Gülhan teyze. <laughs> Şaka yok. <laughs> O zaman Derya teyzeni de çok seviyorum.
Derya teyzem değil mi?
Tubi'yi de çok seviyorum. Efe ile Emir'i de seviyorum. Ömer amcanı da seviyorum.
Ben ben herkesi seviyorum.
Ama en çok Gülhan teyzeyi seviyorum.
Ya
O zaman hadi bakalım yeleğini giy. Sen, senin yeleğin nerede? Odanda. Koş odana. Koş.
Şu an yeleğimi giymeye çok üşeniyorum.
arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Gerçekten mi?
Biraz bir üç gün sonra benim de doğum günümün bir hafta üç gün sonra kutlayacağız.
Evet, üç gün sonra kutlayacağız doğum gününü.
Bir, bir kere kutlamıştık hatırlıyorsanız.
Evet, kornalara falan basmacalı.
Ama bir hafta sonra ama bir hafta sonra geldi şimdi. Bir kere daha kutlayacağız.
Evet.
Üç gün sonra evet,
Evet. Pazar günü kutlayacağız.
Pazar günü.
üç gün üç gün sonra o videoyu siz de izleyebilirsiniz.
Evet.
Bu arada biz bir daha yaptırmak.
Arkadaşlar.
O sırada rüzgarın dans. Bir saniye, bir saniye, bir saniye hayatım. Bildiğiniz taşınıyor gibi bir ortam vibe yok mu burada? Haydi o zaman arabalara geçelim. Herkes filikalara.
Bir sıçan, iki sıçan, üçüncü de kapan. Arka taraf hazır mıyız? İyi miyiz? Sen de arabayı bana kilitledin.
Evet.
<laughs> Araba kullanmayı seviyorum diye bu durumu şey yapıyorsun.
Anne keşke.
Arkadaşlar umarım kaybolmayız. Sonuçta daha önce bizim Rüya ve Rüzgar'la çok tatlı kaybolma anılarımız var. Allah'tan can arabadayken hiç kaybolmadım. Bu arada bugün de Avrasya Tüneli'nden geçseydim eğer sizlere yine Avrasya Tüneli'ni anlatacak mıydım? Evet, ama bugün nereden geçeceğiz? Boğaz Köprüsü'nden geçeceğiz.
Şimdi Boğaz Köprüsü'nü anlatacağım.
Hazırsanız sizi köprüye tanıtacağım biraz sonra. Hatta bu sefer Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethinden başlayabilirim, öyle söyleyeyim.
Ya anne başlama.
<laughs>
Fatih Sultan Mehmet'in böyle doğumundan başlıyor.
Neden olmasın?
Hatta annem şeyi anlatsın ya.
Ne anlat?
Doğumunun annesinin dokuz ayını anlatsın ya.
Tamam işte ben de ondan bahsediyorum. Osmanlı'nın kuruluşundan itibaren başlayıp İstanbul'un komple anlatayım fethini. Hatta isteyen varsa Bizans dönemini bile anlatabilirim arkadaşlar. Ben de o iş, rahat olun. Tarih dediğiniz gibi benden sorulur. Ve arkadaşlar an itibariyle köprünün tam üzerindeyiz. Sağımız deniz, solumuz deniz ama size gösteremiyorum maalesef. Bu köprünün yapım yılı, şaka şaka hiçbir fikrim yok bu köprünün yapım yılı ile ilgili. Ama İstanbul'un fethi falan derseniz her türlü anlatırım size, öyle söyleyeyim. Ben bu köprüden geçmeyi çok seviyorum. Bir de sen de mi?
Ben de.
Bir tane şey var. Deniz aşırı gibi bir yerden geçerken dua edersen duan kabul olur diye bir şey duymuştum ben. Her geçtiğimde de dua ediyorum. Ee...
Allah'ım inşallah.
<laughs>
Çok paramız.
Amin. Çok güzel bir dua geldi arkadan. O zaman arkadaşlar birazcık geç kalmış da olsak nihayet gidiyoruz. Aşkım bir şey söyleyeceğim. Uyuma şu anda arkadaşlar. Son yarım saattir can uyuyor. Trafik bölümünü komple uykuyla halletti. Ama bana birazcık yol tarif etmen lazım. Ben buraları çok iyi bilmiyorum. Uyumalar yaşanmış arkada.
Anne uyurken boynumu boynumu boynum.
Rüzgar parmağımı öyle bir sıktı ki elimi hissetmiyorum.
Benim de boynum ağrıyor.
Uyumasaydınız arkadaşım, ben mi dedim size uyuyun diye. Şimdi iniyoruz. Herkes eline bir adet eşya alıyor, tamam mı? Bakayım bir. Tamam, iniyoruz.
Ben çantamı alacağım.
Rüzgar yeleğini giy öyle in anneciğim.
Tamam.
Hava serin. Uzun yolculuk gibi olmadım ama ya. Yani bildiğiniz iki saattir yoldayız. Neyse olsun artık, yapacak bir şey yok. Hadi gel bakalım. Efe ile Emir'i görüyorum balkondalar. Ne yapıyorsun öyle? Niye bu hareketler yapıyorsun?
Vuracağım onlara.
<laughs> Evet Rüzgar, herkes kendi çantasından meçhul. Al bakalım.
Anne dans ediyorlar ya.
Meçhul dedim ha.
Anne biraz eve dans ediyor.
<laughs> Efe dans ediyor, sen de gördüm.
<laughs>
Tubi de çıktı cama. <laughs> O sırada küçük bir kaza yaşayan Rüya, iyi misin?
Selamünaleyküm.
Benim Tosun dediği değil mi bu ya? Çok tatlı. Rüzgar, Rüya gitmemiz lazım. Ama çabuk. Merhaba Tosun, seninle tanıştığımıza çok memnun olduk. Sonuçta bizi bekleyen bir sürpriz var. İyi ki doğdun Rüzgar. İyi ki doğdun Rüzgar. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Teyze aşkım burası senin için.
<laughs>
Biliyordum bunu yapacağımı.
Nereden biliyordun? Nereden biliyordun? Hazırsanız Rüzgar'ı gösteriyorum.
Hayır.
Rüzgar çok yakışıklı. Bir şey söyleyeyim mi?
Anne kendime kendime bakacağım.
Gerçek, gerçek. Tamam, bir de gerçek Formula bir pilotu gibi oldum biliyor musun?
Kendime bakacağım.
Neyse saçım bozulmasın diye tak.
Kendime bakacağım. Aa. Bu açık.
Dur geç aynada bir bak kendine bakalım sen ne düşüneceksin. Çok yakışıklısın ya. Hadi gel hazırsan.
Anne ben gelmem.
Tubi. Nasıl gelmem? Oğlum senin doğum günün, ne demek gelmeyeceğim? Rüzgar saçma ama pasta yiyeceğim ben, yürü. Oğlum niye? Beğenmedin mi?
Beğenmedim değil, utandım.
Utanacak bir şey yok, ben yanındayım, gel hadi. Gel. Hazır mısınız? Üç, iki, bir. Bu arada sürpriz doğum günü pastası gerçekten Tubi çok güzel olmuş her şey. Ellerinize sağlık, kesenize bereket. Of.
Rica ederiz, ne demek inşallah.
Ya şunlara bak.
Ben yedim. Memnun kalırız daha çok kalsın.
Yemin et. Zalim bu, bu. Ben bunu ne yapacağım bunu?
Ne?
Gelmiş bunlardan yemiş direkt ya.
Efe de yedi. Tek o değil. Bak orada iki tane kırtlamışlar.
Aa.
<laughs> Üç mü?
Bir de utanmıyordum. Aa. Bu da benim en sevdiğim. Neyse.
Bu da benim en sevdiğim.
Ben dayanıyorum. Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben de bugün yaparken çok özenerek yaptım. İnşallah beğeniriz. Ya Rüzgar altı yaşında şaka maka.
Ne zaman
Aa. Efe hazır mısın?
Yemek yemek istiyorum. Rüzgar gel gel. Gel bunlardan da alın.
Rüzgar gel.
Gelin. Ondan size de var.
Alın siz de elinize onlar.
Al bakalım. Senin de var.
Benimkini niye alıyorsun arkadaşım?
Hepinizin var.
Bu benim ya. Emir sen al önce maskeni tak. Gözleri çıkıyor mu onun?
Tabii tabii. Daha onların hepsi maske.
Maskeni takacak mısın?
O artık şey kostüm giydi. Takmasın. Biz takalım. Ver.
Biz mi?
Ya anne ne yapıyorsun?
Rüya gel. Maske.
Maskelerinizi takın.
Efe sana maske getirdim. Al.
Tamam.
Anne ben kendimkini bozdum.
Hepimiz birer şişe. <laughs>
<laughs>
Acaba neden? Dışında şimşek çakmayı maskesi oldu.
Ya bakayım bir, çok yakıştı sana.
Göremiyorum. Evet ben
Bir şey diyeceğim. Senin gözlerin zaten yukarıda burada olması gerekiyor.
Efe ne yapıyorsun?
Hemen niye bozuyorsun ya? Ver, ver düzelteyim, ver. Ne yapıyorsunuz? Durun.
Ver abi ver.
Ben de doğum günü çocuğunu bıraktınız.
Oradan Ortaya gel.
Tamam çabuk gel. Çabuk ol.
Rüzgar gel. Emir gel, koş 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 koş.
Hadi artık üç, iki, bir üfle yiyelim.
Hadi gel.
O zaman iyi ki doğdun Rüzgar.
İyi ki doğdun Rüzgar. İyi ki doğdun Rüzgar.
İyi ki doğdun Rüzgar.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
Sönmüyor. Mum mum sönmüyor.
Mutlu yıl.
Sönmüyor
Herkes
Hep
mu?
üflesin.
beraber üfleyin. İşte bu kadar.
Biraz devrildi.
Herkes aynı anda hediyeleri açıyor.
Aileyle.
<laughs> O sırada Rüya'nın rahatlık seviyesi cart.
Oo.
Oo, Fenerbahçeli mi onlar?
Fenerbahçe geldi.
Bir şey söyleyeceğim.
Fenerbahçe doğum günü.
Biraz fazla abartmamış mısınız?
Hayır. Yok, birkaç kombin yaptık.
Herkesin adına bir hediye.
O ne?
Herkesin
O ne?
Ya.
adına bir tane aldık.
O ne? O ne ya? Hadi hadi.
Üç, iki, bir.
Fenerbahçeli olarak benim hediyem.
Bak Başak onlara.
Ben bakacağım, hepsine bakacağım tek tek.
Aa bunu, aa, bunu ben seçmiştim.
Oo, bu çok...
Evet, onu sen seçmişsin.
Bunu ben seçmiştim.
Bu Efe'nin hediyesi o zaman.
O zaman güle güle kullansın diyoruz.
Hepsini güle güle kullan.
Teşekkür ederiz. Kesenize bereket.
Rica ederiz.
Bir şey söyleyeceğim. Kaç yaş aldınız bunlar? Hep altı yedi mi?
Altı yedi genelde öyle aldık.
on iki falan olsaydı bana da oluyor biliyor musun?
Ne?
<laughs>
Şey dedik, bir beden büyük alalım da seneye de giy.
Halıdan çıkmamaca oynuyoruz, doğru muyum? Herkes halının içinde.
Benim benim böyle çok güzel, çok mu şanslıyım?
Halıdan sen çok güçlüsün ama güçlü olmayan birisi var. Ben ittirebilirim hepinize. Başladı.
Aa!
Aa, herkes...
Bana vur. Kadına el kalkmaz. Kadına el kalkmaz. Kadına. Hayır hayır hayır.
Sen niye... Bir şey söyleyeyim. Sen niye kakan varmış gibi oturdun az önce?
Bununla saldıracağım.
Kimse çıkmadı şu ana kadar.
Ben izliyorum.
Emir gidiyor, Emir gidiyor. Allah, rüzgar kalk.
Ama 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 çıkmadım.
Rüzgar çıktı.
Koltuktayım.
Annem halının üstünde değilsin ama artık. Ve Efe yüksek gücüyle. Çıkarabilecek misiniz? Allah.
Aa çıktı. Çıktı. Bir çıktı.
Kim çıktı?
İkisi çıkmadı. Görüşürüz.
Aa! Emir de eğlendi.
Hayır.
Geriye bir tek Rüya ve Efe kaldı. Emir, hayır siz eğlendiniz.
Hayır ben de kaldım. Hayır.
Çıkın yukarı. Şimdi sıra Efe ve Rüya'da. <laughs> Şimdi seninle ne yapacağız biliyor musun? Efe'yi elemek için aklımda süper bir yöntem var. Ve o sırada kendilerinden vazgeçen Efe. Geriye bir tek sen kaldın. Seni de çıkarttım ve artık kazanan yok.
Ama ben kazandım. Az önce,
Ve cevizli
Tatlı var mı?
az önce, anne az önce bir çıkmaya çalışıyordu.
şerbetli tatlı ya. Ne be ya? Nasıl çıkmaya çalışıyor? Nereden?
Açabilirsiniz dedi.
Buradan çıkamazsınız. Otur buraya. Ne gidiyorsun sen? Rüzgar içeri, içeri, içeri. Bakayım herkesin tabağı bitik. Senin tabağın biraz sade olmuş ama lezzetlidir eminim. Teyzem yaptı değil mi onu? Neydi adı?
Kibe.
Kive. Sen ne yiyorsun?
Ben tatlı diyeceğim de orada almadım.
<laughs> O sırada tatlı en son. Bakın akıllı olun. Taba tatlı alacağınız zaman tuzun üzerine almayın. Niye karıştırıyorsunuz tatları? Ayrı tabak yapın. Mantıklı davranın.
Ortak bir film açacağız.
Isır.
Aa!
Ne ortak filmi?
Rafadan Tayfa.
Günün anlam ve anlamını belirten Şimşek McQueen de olabilir tabii.
Evet. Evet.
O sırada ağzın her yeri yoğurt olur ya. Hadi bakalım, afiyet olsun. Dışarı çıkmak yok. Yemeğinizi bitirin. Herkesin tabağı güzelce bitiyor, tamam mı?
Bir şey, bir şey, bir şey.
İsim söylüyor muyuz, söylemiyor muyuz şimdi?
Bir şey söylüyoruz. Söylüyoruz.
Yemekler bitti mi?
Evet.
Evet.
Size güveniyorum.
Söylüyorum.
Kontrol etmiyorum.
Hadi söyle birini.
O zaman ilk topu ben atacağım ya. Hakem benim. Hakem benim ya. Hakem benim ya. İsim söylüyor muyuz, söylemiyor muyuz?
Anne az kimin Anne adını söylüyoruz. Evet.
Tamam. O zaman ilk olarak doğum günü çocuğuyla başlıyorum.
Ad söylüyoruz.
Rüzgar.
Efe.
Emir.
Emir koş koş koş. Yere değmedi.
Ama kişi söylemedi.
Ama düştüm.
Kişi söylemedi.
İsim söylemedin Emir. İsim söylemen lazımdı.
Eğlendim.
Hayır ya, eğlenme olmasın.
Eğlendim. Tamam tamam.
Zaten şurada az kişiyiz.
Emir.
Ben vurdum Emir'in yerine.
Efe. Rüya.
Niye kimse benim söylemiyor? Ben benim ama yere düştü.
Rüya. Başak.
Efe.
Anne.
Annem.
Efe. Başak teyze.
Emir. Emir koş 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 koş. Süpersin.
Rüzgar.
<laughs> Rüzgar kendi kendine atan topu.
Efe. Efe diyorum.
Efe diyorsun, oraya atıyorsun. Efe diyor, o atıyor, Efe atıyor.
Ay en başta. En başta. En başta.
En baştan, en baştan.
Hadi hadi Efe.
Yere attın direkt, bu sayılmaz. Sen elendin. Elenme yok, sen elendin.
Eğlendin.
<laughs>
Ama halıdan çıkmayacağım.
Ha?
Halıdan çıkmayacağım.
Halıdan çıkmadan, balonla yere düşürmeden ne dersiniz? <laughs> Hepsini birleştiririm.
Ama adı olmasın. Ama adı olmasın.
Böyle tam böyle ısırıyor gibi yapıp diğeri bırak diye ısırabilirler.
Adı olmasın. Tamam adı yok.
Emir alırsın. Süpersin.
Amaç topu almak.
Başak teyze dedi bana Rüzgar. Ben halıdan çıktım.
Amaç topu mu aldan çıkmamak biz mi?
Tamam, ben bir tek bilmiyorum.
İkisi de, ikisi de amacımız.
Aferin Emir.
Hayır, çalışma.
Hadi beş dakika boyunca bunu böyle bir şey yapabilirseniz size pasta vereceğim.
Ben çıktım.
<laughs>
Eğlence.
Arkadaşlar kapımıza gelen tatlış tosunu seviyoruz. Efe sen seviyor musun tosunu?
Evet seviyor.
Tabii ki de.
Dokunabiliyor musun?
Tabii tabii.
Dokun bakayım, görelim. Rüyanın her kediye sevmesi pek şey değil.
Bak şurada bir şey var.
Sen dokunabiliyor musun Derya?
Evet buna ben de, bunu ben de sevebiliyorum.
İçeri girmek yok Tosun, tamam mı? Teyzem kızar.
Bak şimdi kapının önünden çekilseniz patilerini böyle yapıyor.
Bir şey diyeyim ama cevize benim.
Bak.
Çekilin be.
Bak şimdi bekle, bak ne yapacak. Bak Rüya izle. Bak. <laughs>
<laughs>
Hatta birazdan şey yapacak. Patisini uzatacak.
İçeri girme hareketleri.
Tutacak orada.
Gel bakalım.
Bak bekliyor şu anda, hazır oldu.
Ben de seveyim mi seni? Gel.
Hmm.
Gel.
Keşke eve de alsanız.
İçeriye girmek yok. İçeriye girmek yok.
İçeri girmez bu kedi.
Teyzem kızıyor.
Gülhan teyze izin vermiyor.
Ben de izin vermiyorum. Kızıyoruz. Hayır. Dışarı.
Anneannemden korkuyor kedi.
Haklı. Kor ben de korkuyorum bazen <laughs> anneannenden.
Ama gördün mü nasıl hani ayaklarını, patilerini nasıl yapıyor?
Çok tatlı. Evet ya. Rüzgar, Emir. Ne yapıyorsunuz siz?
Oyun oynuyoruz.
Doğum gününün konsepti artık telefon konseptine mi döndü?
Ya anne ya.
Ne var ya?
Emir.
Tılsım var kapının önünde, biliyor musun?
Hmm, tamam.
Allah mı? Tamam, bu kadar.
Ben patisi var onun
Ne oynuyorsunuz?
Parkur ya.
En başta yap.
Hadi bakalım, kolay gelsin. Gününün son dakikalarında bir şey söyleyeceğim. Bütün gün balon oynuyormuşsunuz gibi görünüyor şu an ama as- aslında şimdi başladılar arkadaşlar.
Şimdi başladı.
Rüya nerede?
O saçını boyadı.
Ne? Şaka yapıyorsunuz değil mi? Rüya neredesin? Rüya saçını boyadın. Rüya şaka yaptığını söyle. Rüya yanmış saçların. Dur. Peruk değil mi bu? Şöyle dur, geri git
Tabii ki
Ben
bakayım bir.
Peri.
pikmisiyim.
Korktum ya. Bakayım mı?
Pikmisi.
<laughs>
Bilmiyorsun ne ya?
Ya pikmiş şey var ya böyle. O böyle kendini sananlar, cringe'ler.
Cringe.
Cringe.
Onlara deniyor.
<laughs>
Pikmi onlara deniyor.
Gel Rüzgar'ın doğum günü videosunu bitireceğiz.
İnsanlar
Böyle mi bitireceksin?
Of, yeni neslin de sözlerini anlamak çok zor ya.
Gel. Neyi?
Yeni neslin sözlerini anlamak çok zor.
Ben sözlük yapacağım onlara. Lügatı eş, Türk gibi.
Ben de şu an boomer oldum. <laughs>
<laughs> Hadi gel videoyu bitirelim gel. Böyle bitir gel. Rüzgar Allah gitti.
O bilir.
İyi misin?
Onlardan şey yapma. Normal.
Nasıl geçti doğum günün? Gerçek bir sürprizdi değil mi? Pazar günü beklerken bugün sana doğum günü yapılması. O zaman birlikte bitirmek ister misiniz videoyu? Sen de gel. Emir sen de gel. Hep beraber. Hadi bakalım.
üç, iki, bir. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Yeniden mi başlıyoruz videoya?
Arkadaşlar çekeceğiz ya.
<laughs> Sabaha kadar.
<laughs> Uyumama challenge.
yirmi dört saat uyumama challenge. O zaman ne diyoruz? Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Saç
Başlıyor.
Kafa gitti iyice çocuklarda.
kafalar gitti. Videomuz çok güzel oldu bence arkadaşlar. Sizler neler düşünüyorsunuz? Çok güzel bir doğum günü videosu çektik. Bu sırada evi toplayan Tubi arkadan geçiyor.
Kekilerimi uzatmam lazım.
Şu an bana bir şey veriyor galiba. Kalk evi topla sen de gelin falan diyor bence.
<laughs> Hayır be. Hayır.
Ben bana ben öyle hissettim. O zaman sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Tamam toplayacağım Tubi, tamam ya. Sakin ol tamam. <laughs>